Ali'ye Selman olasın. Ata yüzünü ırmak, bir gerçekten sözünü ırmak. Her ademe sırrını verme, Ali'ye Selman olasın. Her ademe sırrını verme, Ali'ye Selman olasın. Haydar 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 haydar, Ali'ye Selman olasın. Ey dost ey dost ey dost ey dost, Ali'ye Selman olasın.
Hidayetler üzerimize hazır ve nazır ola, gelmiş erişmiş göz gönül katmış ola, dilde dileklerimizi gönülde muratlarımızı verer. Hak saklaya, Hızır bekleye, Hızır cümlecen erenlerin yoldaşı ola. Nur Nebi, Kerem Ali, Gülbengi Muhammed'e de Pir, Hünkâr Hacı Bektaşları, gerçek erenler demine. Bir gelsin bir 12 hizmet Gülbengi'nin. Okuyalım, daha sonra sırasıyla hizmetlerimize başlayalım. Gözcü Baba en başa gelin. 12 kişi meydana bir kalkalım. 12 hizmetler. Şöyle bu tarafa doğru döneceksiniz. İki kişi daha. Buradan da iki kişi kalkın. Tamam, iki kişi. Hüseyin abi kalksana. 12 hizmetlerimizin kabulüne gönül birliğiyle diyelim Allah Allah. Bismillah Allah Allah. 12 hizmetler kabul, muratlar hasıla, Gözcü Er Mustafa'nın Karaca Ahmet'in hüsnü himmet ve hidayeti üzerimizde hazır ve nazırla gelmiş, erişmiş, göz gönül katmış ola, hizmet sahipleri hizmetlerden şefaat bula. Nur Nebi Kerem Ali Pirimiz Hacı Bektaş Veli gerçek erenlerin demine. Tabi yerinize geçin şimdi. Süpürge hizmetinden itibaren başlayabilirsiniz.
Ya Allah, Ya Muhammed, Ya Ali. Bismillah, Allah Allah. Biz üç bacıydık, kuru ağacıydık, Kırklar Meydanı'nda süpürgeciydik. Süpürgeci Selman, kör olsun Mervan. Zuhur edecek Mehdi sahibi zaman. Allah, eyvallah, nefes birdedir hü.
Allah Allah, Seyyid-i Faraş Efendimizin hüsnü himmet ve hidayeti üzerimize hazır ve nazır ola, gelmiş, gelişmiş, göz gönül katmış ola, hizmet sahipleri hizmetlerinden şefaat bula. Nur Nebi Kerem Ali Pirimiz Hacı Bektaş Veli gerçek erenlerinden de.
Hü erenler, Hak Muhammed Ali'nin hizmeti geliyor. Ya Allah, Ya Muhammed, Ya Ali.
Bismillah Allah Allah. Dost birliğine, sohbet sırlığına, evliya keremine, gönüller birliğine, dest, post, Allah eyvallah hübni.
Allah Allah erenler durduğu dardan, gördüğü didardan ayırmaya Kamber Ali Sultan'ın hüsnü himmet ve hidayeti hazır ve nazır ola. Gelmiş erişmiş göz gönül katmış ola, hizmet sahibi hizmetinden şefaat bula. Dil bizden nefes şahı şehid-i Kerbela'dan ola. Gerçek erenlerin demine hü.
Bismillah Allah, manay marifet, sırrı hakikat, yerde hizmet Muhammed, sükût et ey cemaat. Bismillah Allah, manay marifet, sırrı hakikat, yerde hizmet Muhammed, sükût et ey cemaat. Bismillah Allah, manay marifet, sırrı hakikat, yerde hizmet Muhammed, sükût et ey cemaat. Ben Klavun Kamberiyem, etmezem adillerden har, pirimiz üstadımız Kırklar Meydan'da Selman-ı Pak, Bercemal Muhammed, Berkemal İmam Hasan Şah Hüseyin, Ali Pir Bilinç, benim Muhammed Mustafa'ya ve Ehl-i Beyt'ine canı gönülden salavat. Allahümme salli ala seyyidine Muhammed ve ala ali Muhammed ve Ehl-i Beyt.
Ya Allah,
Ya Allah, Ya Muhammed, Ya Ali. Ya Allah, Ya Muhammed, Ya Ali.
Allah, Muhammed, Ya Ali.
Allah, Muhammed, Ya Ali.
Allah,
Muhammed, Ya Ali.
Allah,
Muhammed, Ya Ali. Allah, Muhammed, Ya Ali.
Allah, Muhammed, ya Ali. Allah, Muhammed, ya Ali.
O üç tane masum çocuğun önüne dikildi.
Allah, Muhammed, ya Ali.
Öbür taraftaki çocuklara diyorum bak, aşağıdakilere.
Allah, Muhammed, ya Ali. Allah, Muhammed, ya Ali. Allah, Muhammed, ya Ali.
Biz gulam-ı Haydariz etmeyiz adıdan korku pay, Kırklar meydanında pirimiz üstadımız Selman-ı Pak. Ber Cemali Muhammed Kemal Hasan Şah Hüseyin adıyla bülende salavat gönül birliğiyle. Diyelim Allah Allah. Allah Allah. Selman-ı Pak Efendimizin hüsnü himmet ve hidayeti üzerimizde hazır ve nazır ola gelmiş, erişmiş, göz gönül katmış ola, hizmet sahipleri hizmetlerinden şefaat bula. Dilimizden nefes şahı şehid-i Kerbela ola, gerçek erenler demine.
Allah, Muhammed, ya Ali. Allah, Çırağı Ruşan, Fahri Dervişan, Huzur İmam, Küşad-ı Meydan, Kanun Evliya, Kuvvet Abdalan, Himmet Piran Piri Orasan. Verelim Muhammed Mustafa ve Ehl-i Beytine can gönülden salavat. Allahümme salli ala Seyyidina Muhammed ve ala ali Seyyidina Muhammed. Bismillah Allah Allah. La fetta illa Ali, la seyfe illa Zülfikar. Yaradan nuru aşkına. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Peygamberliğin nuru aşkına. Ya Muhammed, ya Muhammed, ya Muhammed. Velayetin nuru aşkına. Ya Ali, ya Ali, ya Ali.
Mumları buraya koysanız iyi olur.
Çöl çırağı Fahru Yardı Hüdan'ın aşkına, Seyyid-el Kevneyn Muhammed Mustafa'nın aşkına, hem Hatice Fatıma Hayrü Nisan'ın aşkına, İmam Hasan Hulku Rıza, İmam Hüseyin Geybela, İmam Zeynel Ava, İmam Muhammed Bakır Dücan'ın aşkına, İmam Cafer Sadık Rehnuma, Musa Kazım, İmam Ali Rıza Şahı Şehidi Horasan'ın aşkına, İmam Muhammed Taki, İmam Ali Ennaki, İmam Hasan Askeri, İmam Muhammed Mehdi Sahibi Divan'ın aşkına, Haçta yanan ve yakılan aşıkanın aşkına, iki gönlü bir eyleyen Ali Aba'nın aşkına, Her Cemali Muhammed Kemal Hasan Şah Hüseyin Ali Rabbil'e salavat gönül birliğiyle diyelim Allah Allah. Allah Allah, akşamdan hayrola, hayırlar fethola, şerler defola, münkirler mat, münafıklar berbat, meydan aydın, gönüller şad ola. Hak erenler secdeye giden canları katar ehl-i beytten güruhu naci zümresinden ayırmaya, bin günahımızı bir gerçeğe bağışlaya, dertlerimize devalar, borçlarımıza edalar, ihsan eyle, yolcularımıza yol açıklığı, gariplerimize sağ selim sırasına kavuşmayı nasip müyesser eyleye. Hak saklaya Hızır, bekleye Hızır, cümlecen erenlerin yoldaşı olan Nur Nebi Kerem Ali Pirimiz Hacı Bektaş Veli gerçek erenlerin demine. Hü mühme ya. Yaktı derimi, odanı yağmaya, Haydar'ı Kerrar, Ali'ye Mürteza, yaktı deli, Hatice Kübra dostu, Fatıma Zehra, o Hayrü Nisa, yaktı deli, Hasan'ın aşkına, girdim meydana, Hüseyin Kerbela, yaktı deli, İmam Zeynel, İmam Bakır Cafer, Kazım Musa Rıza, yaktı deli, Muhammed Akil'e, hem Ali Nakı, Hasan'ın askeri, yaktı deli, Muhammed Mehdi de dostu, sahibi zaman, eşiğinde ayet, yaktı deli, Muhammed Mehdi, Sahibi zaman, eşiğinde ayet, yaktı delili, 12 imamlardan dostuz, bunun hatayı, Şir Yazan'ı, yaktı delili, Alim Hasan Hüseyin, Zeynel Bakır, Cafer Kazım Musa, Rıza Zikir, Takinaki Askeri, Mehdi'ye Şükür, İbrahim'in desti, Dermanı Haydar, Muhammed Mustafa dostu, hem Murteza'yı, Hatice Fatıma, Hayrun Nisa'yı, Şah Hasan Hüseyin, Zeynel Abay'ı, Bakır Cafer Kazım, Musa Rıza'yı, Takinaki Askeri, Mehdi Liva'yı, 14 Masume'yi, Bir Sefa'yı, sen bunları eyle, hem ilticayı, dilersen hüdemede devayı diyelim Allah Allah. Bismillah Allah Allah. Cebir Ansar Efendimizin hüsnü himmet ve hidayeti üzerimizde hazır ve nazır ola, gelmiş erişmiş, göz gönül katmış ola, hizmet sahipleri hizmetinden şefaat bula. Dil bizden nefes, kutb alem hünkâr Hacı Bektaş Veli'den ola, gerçek erenlerin demine hü. Üç bacı gelir, biz üç bacıyız, güruh-u naciyiz diye hizmetlerini yaparlar. Hani yol bir, sürek bin bir deriz ya, yöreden yöreye farklılıklar arz edebilir. Bazı yörelerde de bir er kişi gelir, o hizmeti o şekilde yapar. Sonra gelen hizmet, Kamber Ali Sultan'ın hizmeti, meydana serdiğimiz post, bizim güneşimizi, merkezimizi simgeliyor. Hak Muhammed Ali Hünkar Hacı Bektaş Veli'yi, kısacası erenleri, evliyaları yanımızda hazır ve nazır biliyoruz. Onların makamı burası, onlar bizimle birlikte. Orayı çiğnemiyoruz, oraya hiçbirimiz oturmuyoruz. Meydana gelip niyaz olmak isteyenler geliyorlar, elini oraya koyup postun üzerine ve oraya niyaz oluyor. Hakka secde ettiğine o can gönülde inanıyoruz. Aynı zamanda bu post özümüzü meydana döktüğümüz makamı simgeleyen Her türlü kötülüklerden bizi arındırmaya vesile olması için yapılan hizmet ise Selman-ı Pak Efendimizin hizmeti yine aynı şekilde. El suyu dediğimiz, tezekker suyu dediğimiz, önce hizmet gören canlar dikkat ettiyseniz birbirlerinin eline su Bunca ettiklerin beni yeter, beni yeter. Ya götür ya öldür, ağlatma yar, ağlatma yar. Bir garip bülbülüm mahzun güllere, bir garip bülbülüm mahzun güllere, zar benim için. Aşık meyil verdim cana, erdem kaldı yar benim için. Aşık meyil verdim bir cana, erdem kaldı yar benim için. Görmedim misali, geçti çok zaman, bana yaraştı o kaşı kemanı. Cevrini çektiğim gül yüzlü canan, ne sitemler kılan gör benim için. Cevrini çektiğim gül yüzlü canan, ne sitemler kılan gör benim için.
Mecnun gibi düştüm sahra çöllere, o yar beni nasıl etti dillere. Karışık gittim coşkun sellere, açtı hicran yara, yar benim için. Karışık gittim coşkun sellere, açtı hicran yara, yar benim için. Mevsim geçmiyor bir gün gamsız, olur mu aşkın nefsi nefsi. Yar merhem çalmazsa biter mi dersin, tatlı merhem eyle ver benim için. Yar merhem çalmazsa biter mi dersin, tatlı merhem eyle ver benim için. İlahi Mustafa Murteza Hakkı, İnsanı kamilden ayırma bizi. 124 bin enbiya hakkı, İnsanı kamilden ayırma bizi. İnsanı kamilden ayırma bizi. Destegirimizdir İmam Hasan, Hüseyin Kerbela Şahı Şeytan, İmam Zeynel İmam Bakır Hava, İnsanı kamilden ayırma bizi. İnsanı kamilden ayırma bizi. Cafer Sadık cümle alem serveri. Cafer.